Pazar günü Anneler Günü annelerimize ne söylemek istersiniz?
Anneler gününe en güzeli Cenab-ı Allah söylemiş. Bana ve anne babanıza şükredin. Allah kendinden sonra anneyi tutuyor. Anne değerli kıymetli varlık.
Peki sizce anne kelimesini en iyi nasıl tanımlarsınız?
Anne kendi içerisinde zaten güzel bir kelime değil mi?
Bütün annelerin doğum günlerini kut, e, anneler gününü kutluyorum. Ve bütün Kayserispor taraftarlarının annelerin günlerini de kutluyorum. Şehit ailelerin anneler günlerini de kutluyorum. Bütün anneler iyi ki varlar.
Sizce anne kelimesini en iyi nasıl tanımlarsınız?
Anne anne dedim mi cennetler ayaktadır. Her zaman anneler değişilmez hiçbir şeye. İyi ki varlar.
Öncelikle şehit annelerinin Anneler Günü'nü kutluyorum. Başta kendi annem olmak üzere tüm annelerin de Anneler Günü'nü buradan kutluyorum.
Anne kelimesini en iyi nasıl tanımlarsınız?
Cennet annelerinin ayaklarının altındadır. Gerçekten Anneler Günü çok önemli bir gündür. Onun için yani herkesi e, bir hatıra, bir anne olarak gördüğümüz tüm annelerin güzel bir şekilde gününün geçmesini diliyorum.
Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Yani işte başka başka başta benim annem olmak üzere tüm annelerimizin anneler günü kutlu olsun.
Pazar günü Anneler Günü annelerimize ne söylemek istersiniz?
Bütün annelerin gününün kutlu olmasını istiyorum. Anneler candır, anneler topraktır. Onlar bulunmaz. Benim anamı iki yıl oldu kaybettim, çok özlüyorum. Bütün annelerin gününde kutluyorum hanım kızım.
Teşekkürler. Sizce anne kelimesini en iyi nasıl tanımlarsınız?
Anne demek her şey demek. Anne her şeyin üstünde bir kelime. Anne bulunmaz kızım. Benden bu kadar. Allah'a emanet olun canım.
Vallahi canım dedim, başka bir şey diyemezdim yani. Sarılır ağlar öperdim. Yani yakında zaman vefat etti de onun için diyorum yani.
Tamamdır. Sizce anne kelimesini en iyi nasıl tanımlarsınız?
Vallahi Rabbimden sonra onu, onu bilirim. Öyle diyeyim yani.
Hepsinin anneler günü kutlu olsun.
Sizce anne kelimesini en iyi nasıl tanımlarsınız?
Melek.
Pazar günü Anneler Günü annelerimize ne söylemek istersiniz?
Öncelikle e, cennet annelerimizin ayaklarının altındadır. Bütün anneler gününün şimdiden günü kutlu olsun. Annelerimiz hayattayken kıymetini bilelim. Onları üzmeyelim. Söyleyeceklerim bunlar.
Ee, peki sizce anne kelimesini en iyi nasıl tanımlarsınız?
Anne kelimesine eşittir cennet olarak tanımlarız.
Bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Bütün herkesin, şehit annelerinin e, başta olmak üzere ve diğer annelerimizin bütün anneler gününü kutluyorum.
Ee, sizce anne kelimesini en iyi nasıl tanımlarsınız?
Anne kelimesi tarif edilmez. Farklı bir, e, onun e, tarifi bence yoktur yani.
Komple anneler günü kutlu olsun. Annemi çok seviyorum. Annem dünyada bir tane. Canımı istese canımı da veririm anneme. Teşekkür ederim.
Ee, sizce anne kelimesini en iyi nasıl tanımlarsınız?
Ne iyi ne tanırım. Anne dünyada bir tane dedik işte. Annelerin hakkı ödenmez. E buradan Erciyes'e alsak götürsek annemizin hakkını ödeyemeyiz.
Annelerimize ne söylemek istersiniz?
Annelerimize, annelerimiz çok değerli. Annelerimizin hakkı ödenmez. Hepsi ayrı ayrı kıymetli. Hepsinin ellerinden öpüyorum.
Peki sizce anne kelimesini en iyi nasıl tanımlarsınız?
En iyi nasıl tanımlarım? Ee, en güzel evlat yani. Çocuklar. En güzel bu geliyor aklıma.